Merhaba sevgili izleyenler, Teferruat'a hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve umarım biraz vaktiniz vardır. Memleketten adalet manzaralarıyla başlayalım sevgili izleyenler. IŞİD'in Medya Bakanlığı çalışanı olan ve iki Türk askerinin yakılma görüntülerini çekip servis eden Ömer Y'nin hakkındaki yargılama kapsamında Nisan 2020'de tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edildiği ortaya çıktı. Anlaşılıyor değil mi cümle? Uzun bir cümle ama neler olduğunu hep beraber gördük, biliyoruz. İki Türk askeri IŞİD tarafından alçakça, vahşice yakılarak katledildi. Bütün dünya bu görüntüleri gördü. Üstelik o iki Türk askerini infaz eden IŞİD'ciler, katleden IŞİD'ciler Türktü sevgili izleyenler. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıydı. İşte onlardan birisi olan bu herif tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmiş Nisan 2020'de. Bu herif aynı zamanda 10 Ekim Ankara Gar katliamının da zanlılarından birisi, şüphelilerinden birisi. İşte böylelerine tutuksuz yargılama imkanı sunuyorlar. Ama kimlere sunmuyorlar? Kimlere sunmadıklarını biliyorsunuz sevgili izleyenler. Ben burada neredeyse her gün hak ihlaline maruz kalan, haksız şekilde tutuklanan, çok ağır hasta olmasına rağmen tedavi hakkı tanınmayan insanlardan size bahsetmeye çalışıyorum. Hepimiz yoruluyoruz. Hepimiz üzülüyoruz, hepimiz yıpranıyoruz, elimizden bir şey gelmiyor. Bazen o insanlardan çocuklar, kadınlar, adamlar hayatlarını kaybediyorlar. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Adalet onlara uğramıyor. Ama işte böyle katillere, böyle canilere, böyle teröristlere, böyle vahşilere adalet uğrayıveriyor. Tutuksuz yargılanmak üzere tahliye ediliyorlar. Ve şu anda bu Ömer Y denen katil izini kaybettirmiş. Nerede olduğu bilinmiyor. Sadece 2 gün önce şu haberi konuştuk sevgili izleyenler. Ben Twitter'da da paylaştım özellikle. %98 engelli bir insan nasıl tutuklanır dedim. Nasıl tutuklanır? Bu insanı tutuklayan, bu insanı cezaevine gönderen hakimler, savcılar bu insanın nasıl hasta olduğunu görmüyorlar mı? Günün 24 saati bakıma muhtaç bu insanı nasıl cezaevine atarsınız? Bu insan bir katil değil. Sadece Twitter'da paylaştığı cümlelerden dolayı, sosyal medya paylaşımlarından dolayı 22 ay ceza almış bu insan. Ve Cumhurbaşkanı'na hakaretten yargılanıyor aynı zamanda. Ve demiştim ki hadi birileri tutukladı, cezaevine gönderdi. Ya bu cezaevinin savcısı yok mu? Cezaevinin müdürü yok mu? Orada gardiyan yok mu? Cezaevinin doktoru yok mu? Orada hiçbir insan kalmadı. Ve üstelik koronavirüsten dolayı bu insanlar cezaevine gittiklerinde 14 gün karantinadan dolayı tek başlarına hücrede kalıyorlar. Bu durumdaki bir insan hücrede kalabilir mi? Allah aşkına. Suçlu bile olsa insanların tedavi görme hakkı var. Suçlu bile olsa. Ve Bekir Güven hastaneye kaldırılmış sevgili izleyenler. Başka bir ihtimal yok ki.
Neden adalet bu insanların semtine uğramıyor? Neden adaletten bu insanlar da nasiplenemiyorlar? IŞİD'cilere, katillere, teröristlere, tecavüzcülere tanıdığınız tutuksuz yargılanma hakkını neden böyle insanlara tanımıyorsunuz? Ve Anayasa Mahkemesi Başkanı Arslan çok önemli açıklamalar yapmış sevgili izleyenler. Çok önemli mesajlar vermiş. Hiçbir ülkede bizde olduğu kadar çok sayıda bireysel başvuru yapılmamıştır. Başvuruları üreten bataklık kurutulmalı demiş. Ne kadar güzel değil mi? Çok güzel. Ama kendisine bir hatırlatmada bulunmak istiyoruz. Hakimler mahkemelerde verdikleri, davalarda verdikleri kararlarla konuşurlar. Hakimlerin çıkıp basına açıklama yapmasına gerek yoktur. Hakimlerin hukuka dair mesajlar vermesine gerek yoktur. Onlar mahkemelerde adil kararlar vererek en etkili konuşmaları yaparlar. En etkili mesajları verirler. Anayasa Mahkemesi'nin başkanı, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararların alt mahkemeler tarafından neden uygulanmadığını öncelikle çözmeli. Asıl sorun orada. Evet, insanlar bireysel başvuru yapmak zorunda kalıyorlar. Çünkü insanlar adalet saraylarında adalet bulamıyorlar. Çünkü insanlar mahkemelerde hak ihlallerine maruz kalıyorlar. İnsanlar kendi ülkelerinin mahkemelerinde, Anayasa Mahkemesi'nde bile adalet bulamadıkları için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmek zorunda kalıyorlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne en çok başvuru yapılan ülkeler Rusya ve Türkiye. Neden? Umarım adaletsizlik dediğimiz bu felaket bize bu kadar dert olduğu kadar Anayasa Mahkemesi Başkanı'na falan da dert oluyordur. Sonuçta benim Twitter'dan gördüğüm haberleri, sonuçta benim internetten gördüğüm haberleri onlar da görüyorlardır diye tahmin ediyorum. Okuma yazmaları var sonuçta, değil mi? Kalacak yer bulamadıkları için barınamıyoruz diyen öğrenciler gözaltına alındı. Artık onları nezarethanelerde barındıracaklar. Bu eylem başladığında öğrenciler barınamıyoruz diye parklarda, bahçelerde, bankların üzerinde sabahladıkları zaman şunu demiştim, hatırlayın. Bakalım kaç gün içinde bu öğrenciler terörist ilan edilecekler diye. Çok sürmedi. Birkaç gün sürdü sevgili izleyenler. Hatta ne o konuşamayan Gençlik ve Spor Bakanı, prompter'a ihtiyacı olan zat, Mavi Vatan, PKK, yurt, üniversite, öğrenci çok acizsiniz filan diye konuşan adam. Ne diyor? Eylem yapanların bazıları öğrenci değil diyor. Yani birisinin bir soruna dair itiraz etmesi için o sorunun direkt muhatabı olması gerekiyor. İlla ki o bela onun başına gelecek, o zaman itiraz edecek. Yani mesela kadına şiddet olduğunda sadece şiddet gören kadınlar itiraz etmeliler. Yani erkekler buna itiraz edemezler. Sen erkeksin ya. Kadınsa bile bugüne kadar herhangi bir şiddete maruz kalmamışsa itiraz edemezsen. Bugüne kadar dayak yedin mi? Yemedin, otur o zaman. Ya da sağlık çalışanlarına yapılan şiddete karşı kusura bakma da bugüne kadar saldırılmış, saldırıya uğramış bir doktorsan çık buna itiraz et. Aranızda doktor olmayanlar var mı diyeceğiz. Arkadaş, ortada bir sorun varsa aklı olan, mantığı olan, vicdanı olan, bu olanlardan rahatsız olan, gençlerin içinde bulunduğu durumdan rahatsız olan herkes buna itiraz edebilir. Yani öyle bir durumdayız ki sevgili izleyenler. Ta en temelden başlamamız gerekiyor ya. Konuşamayan bakan Kasapoğlu Türkiye'nin dünyanın en kapsamlı ve kapasitesi en yüksek yurtlarına sahip olduğunu söylemiş. Böyle bir iddiası var. Adeta dünyanın en modern otel zincirleriyle rekabet eder durumdayız diyor. İddia bu sevgili izleyenler. Hatırlıyor musunuz? Koronavirüs salgının ilk başladığı zamanlarda yurt dışından gelen vatandaşları, özellikle Umre'den gelen insanları kredi yurtlarda barındırmışlardı. Karantinaya almışlardı. O insanlar ne demişlerdi? Ahır burası, ahır demişlerdi. Öğrencilerin kalmak zorunda kaldığı yurtlara Umre'den gelen vatandaşlar ahır burası, burada kalınmaz demişlerdi. İşte demek ki o aradan geçen 1,5-2 yılda o vatandaşların ahır dediği yerleri en modern otel zincirleriyle yarışır hale getirivermişler. Süleyman Soylu şöyle bir açıklama yapmış. Bizim için terör neyse uyuşturucuyla mücadelede aynıdır demiş sevgili izleyenler. Eğer IŞİD'li teröristlere gösterdikleri sempatiyi, anlayışı ve güler yüzü uyuşturucu tacirlerine de gösteriyorlarsa eyvah. Tabii bu açıklamanın hemen yanında hatırlamamız gereken Türkiye'nin limanlarında yakalanan tonlarca uyuşturucu, Latin Amerika ülkelerinden Türkiye'ye doğru yola çıkacakken yakalanan tonlarca uyuşturucu ve yakalanamayanları da konuşmak lazım. Ahmet Hakan Kürt meselesini çözelim, çözmesine de mesele nedir demiş. Evet, mesele nedir? Yani meseleyi mesele etmezseniz mesele mesele olmaktan çıkar anlayışının son temsilcilerinden, en önemli temsilcilerinden birisi. Ahmet Hakan'ın Kürt meselesini, Kürt sorununu artık adına ne derseniz konuşup tartışıp anlamasını sağlayacak en önemli insan kesinlikle Devlet Bahçeli'dir. Bunu Devlet Bahçeli ile konuşmalıdır. Kürt sorununun çözümü için konuşulacak en meşru adres tabii ki Devlet Bahçeli'dir. Ve işte o Devlet Bahçeli Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösteriyor. Diyor ki HDP'yi meşru görmek meşruiyet kavramına vurulmuş paslı zincirdir. CHP Genel Başkanı tarihi bir yanlışın içindedir. Anayasaya, kanunlara, kurallara göre açılmış bir siyasi parti var. Seçimlere girebiliyor, insanlar oy verebiliyorlar, meclise girebiliyor. Üstelik Sayın Devlet Bahçeli'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nden daha fazla oy alıyor, daha fazla milletvekili var ama Devlet Bahçeli'ye göre meşru bir parti değildir diyor. Dolayısıyla Ahmet Hakan karşısına Devlet Bahçeli'yi alıp bu sorunları uzun uzun konuşabilir. Birbirlerini ikna edebilirler. Mükemmel bir uyum içerisinde bu sorunu çözeceklerine benim hiç şüphem yok. Gene ortaya çıktı tipini sevdiğimiz Ali İhsan Yavuz, Cumhurbaşkanımızın yeniden aday olmasının önünde hiçbir engel yoktur. Yani hiçbir engel yoktuysa bile bir şeyler olmuş olabilir, bazı engeller olmuş olabilir Sayın Ali İhsan Yavuz. Bu konuşmalar çok anlamlı, çok önemli sevgili izleyenler. Bir şeylerin yerini yapmaya çalışıyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanlığına aday olamayacağına dair aslında çok önemli kurallar var. Ama o kuralları kim takacak? Bir kere yani üniversite diploması olmayan birisinin Cumhurbaşkanı adayı olmasını sağlamış bir zihniyetin önünde hiçbir kanun, hiçbir kural, hiçbir kaide duramaz. Hepsini aşarlar. Acaba diyorum arada sırada kendi aralarında bunu konuşuyorlar mı? Ulan diplomasız adamı da Cumhurbaşkanı yaptık ama hadi bir yerden patlarsa.
Hadi bir yerden kabak bizim başımıza patlarsa filan diye endişe yaşıyorlar mı acaba? Ben çok merak ediyorum. Kendi aralarında bunu konuşurken nasıl birbirlerini ikna ediyorlar? Sahte bir diploma var, okunmamış bir üniversite var, bir tane bile üniversite arkadaşı yok, bir tane üniversiteden hocası yok, bir tane üniversiteden fotoğrafı yok, bir tane üniversite hatırası yok, hiçbir şey yok. Yani bunu acaba kendi aralarında nasıl konuşuyorlar? Ya da konuşabiliyorlar mı? Merak ediyorum, çok merak ediyorum. Gerçekten, gerçekten merak ediyorum bunu. İktidara zarar gelecekse haksızlıkları ve doğruları söylemek caiz değildir demiş Hayrettin Karaman yeni bir fetvasıyla yine yürekleri hoplatmış sevgili izleyenler. Kutsadıkları bir iktidar var, güç var, koltuk var. Önce onu kutsal hale getiriyorlar. Kutsal hale getirdikten sonra zaten gerisi kolay sevgili izleyenler. Uydurulmayacak fetva yoktur. Bu kafa, bu zihniyet sonuçta kutsal hale getirdiği bir şey için kardeş katlini de caiz gören bir anlayıştan bahsediyoruz sevgili izleyenler. Beşik'teki 6 aylık şehzadenin boğulmasına, boğularak öldürülmesine, katledilmesine cevaz veren bir zihniyet var karşımızda. Dolayısıyla ezmeyecekleri, çiğnemeyecekleri hiçbir şey yok. Ve asla böyle lafları, böyle cümleleri hafife almayalım. Çünkü böyle fetvalara sırtını dayayıp insanlara işkence yapanlar, insanları katledenler var. Dolayısıyla bu cümlelere bir zevzeğin ettiği boş lakırdılar olarak bakamayız. Bunlar çok tehlikeli laflar ve sonuçlarına da hep beraber katlanmak zorunda kalıyoruz. Ve muhteşem ikili faiz lobisi sonunda adımı attılar sevgili izleyenler. Erdoğan faizleri indireceğiz diyordu çünkü ben ekonomistim diyordu.
Ama bunların kafası basmaz. Yok bunlarda böyle bir araştırma. Ben ekonomistim.
Bir hazırlık maçının ikinci devresinde oyuncu değiştirir gibi habire Merkez Bankası Başkanı değiştiren, ekonominin koltuğunda oturan bakanı sürekli değiştiren, damadını da harcayan Erdoğan aldığı ekonomi eğitimine güvenerek faizi bir puan indirttirdi. Tabii ki bu Merkez Bankası Başkanı'nın verdiği bir karar değil. Merkez Bankası Başkanı sadece emir kulu. Oradan emir geldi, indirdi. Neden? O koltukta oturmak istiyor çünkü. O koltukta daha uzun süre oturmak istiyor. Bunun için de ne olacak canım? Ülke birkaç milyar dolar daha kaybetsin. Kiralar daha da zamlansın. Her şeye fahiş zamlar gelmeye devam etsin. Vatandaş biraz daha fakirleşsin. Ülke biraz daha zor duruma düşsün. Önemli değil canım. Koltukta biraz daha oturmaları gerekiyor. Tabii ki bu verdikleri faiz indirimi kararından sonra döviz yükseliyor mu? Yükseliyor. Peki bundan kim kar ediyor? Kimin dövizi varsa, kimin milyarlarca doları varsa, doları kim topluyorsa piyasadan onlar kar ediyor. Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı sonrası dolar 8.80'in üzerine çıkarak rekor kırdı. Euro 10.32 liranın üzerine çıktı. Politika faizi enflasyonun üzerinde bir düzeyde oluşturulacak ibaresi kaldırıldı vesaire vesaire. Yani bu karar alınırken ekonomik gerçekleri ve ekonomik gerekçeleri göz önünde bulundurmadıklarını, sadece Erdoğan'ın gönlünü hoş etmek için bu kararı verdiklerini bildiğimiz için Sonuçlarının çok da iyi olmayacağını ekonomi bilmeseniz bile hep beraber anlayabiliriz. Hatta ekonomistler çok çok karamsar tablolar da çiziyorlar. Aman diyorlar, gereksiz harcama yapmayın, koltuklarınıza sıkı sıkıya tutunun çünkü sert bir fırtına gelebilir diyorlar. Kılıçdaroğlu'ndan Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu'na onuru olan bir bürokrat akıl dışı bu emir karşısında istifasını verir ve giderdi. Onuru olan bir bürokrat o koltuğa oturmazdı. Öncelikle buradan başlamamız lazım. Merkez Bankası bu kadar itibarsızlaştırılmış, bu kadar değersiz hale getirilmiş, bu kadar hükümsüz hale getirilmiş. Özerklik, bağımsızlık falan filan zaten kalmamış. Merkez Bankası başkanları böyle çorap gibi değiştiriliyor. Ve bu şartlarda büyük bir hevesle gidip o koltuğa oturan birine onurun varsa istifa et denmez. Ayıptır. Demeyin. Adamı zor durumda bırakmayın. Adamın keyfi yerinde. Neydi Erdoğan'ın lafı? Faiz sebep, enflasyon sonuçtur. Değiştirelim. Erdoğan sebep, enflasyon sonuçtur. Daha da fenası Erdoğan sebep, iflas sonuçtur haline gelebilir sevgili izleyenler yakın zamanda. Fransa'da düğün konvoyu oluşturan Türklere 10.000 euroluk ceza kesildi. Kentin belediye başkanı sollama, emniyet kemeri takmamak, kırmızı ışıkla geçmek ve ters yönde gitmek. Mümkün olan her türlü suçu işlediler dedi. Belediye başkanı henüz hiçbir şey görmemiş. Daha karşılaşacağı ne suçlar var. Sevgili izleyenler, Avrupa'da bunu ne yazık ki çok kötü bir alışkanlık haline getirmiş durumda burada yaşayan Türk vatandaşları düğünler için konvoy yapıyorlar ve korkunç şekilde bütün trafiği alt üst ediyorlar. Çok tehlikeli şeyler yapıyorlar. Her seferinde yakalandıklarında ceza yazılıyor. Ben kaç kez şahit oldum. Ceza yazıldığına ben bizzat kaç kez şahit oldum. Yok, tabii ki ben konvoyun içinde yokum. Ben Türkiye'deyken de konvoya <laughs> katılan birisi değildim. Böyle konvoylara karşıyım zaten. Avrupa'nın göbeğinde bunu yapıyorlar ve ceza yazıldığında da buna itiraz ediyorlar, isyan ediyorlar. Diyorlar ki bu bizim kültürümüz. Ne kültürü ya? Ne ara siz motorlu taşıtlara binebildiniz de bunu bir kültüre dönüştürdünüz? Ya sizin kültürünüzde at üstünde gelin almak vardır, halay vardır, düğün gelenekleri vardır, sandığın üzerine oturmak vardır falan filan bir sürü şey var. Geline kuşak bağlamak vardır. Bir sürü şey sayabilirsiniz kültür diye, gelenek diye. Ve gerçekten kültürünüzde, geleneğinizde olan otantik özellikleri sergilerseniz, böyle düğünler yaparsanız insanlar bayıla bayıla izlerler. Ama siz ne ara motorlu taşıtınız oldu, ne ara arabayı kültür haline getirdiniz? Ama diyor ki bu bizim kültürümüz. Konvoy yapmak kültürleriymiş sevgili izleyenler. Ve buna saygı bekliyorlar. Asos'ta katliama dönüşen çalışmaya ilişkin valilikten açıklama gelmiş sevgili izleyenler. Resmen katletmişler. Hani orada bir şey yapmaya çalışmışlar. İki fotoğraf arasındaki farka bakıyorsunuz. Aman Allah'ım aynı yer mi burası diyorsunuz. Burası nasıl aynı yer olabilir diyorsunuz. Bildiğiniz dağı yok etmişler. Orada bir tepe var. Tepeyi yok etmişler sevgili izleyenler. Ve valilik demiş ki bu konuda çalışmanın amacı Turistik tesislerin daha değerli hale getirilerek marka değerinin artırılması. Mükemmel bir mantıksızlık, mükemmel bir saçmalık. Üstelik böyle bir saçmalığı savunabilecek böyle bir cümle kurmaları da ayrı bir liyakat gösterisi bence. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar. Yarın Türkiye saatiyle 22'de görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.